Arkadaşlar, Future Perfect Tense'in anlatımıyla devam ediyoruz. Nedir bu Future Perfect? Şöyle kalemimizi seçelim. Future Perfect Tense'deki kullandığınız öncelikle yapımız will have verb 3 yapısıdır. Yardımcı fiilimiz yine will have verb 3. Çevirisi yapmış olacak. Ne demek hocam? Gel. Olumlu cümlelerdeki kullanımı şudur arkadaşım. I will have completed the project by Friday. Çeviriden önce şunu söyleyeyim. Future Perfect Tense senden şunu ister açıkçası. Bana gelecekte bir zaman ver der. Bu zaman 5 dakika sonrası da olabilir. 5 yıl sonrası da olabilir. 50 yıl sonrası da olabilir. Hiç fark etmez. Ve bana o verdiğin zaman bahsettiğin süreçte bitsin ister. Yani bana verdiğin zaman da bahsettiğin olay bitsin. Bu ne demek? Ben cumaya kadar projeyi tamamlamış olacağım. Tamamlamış olacağım. Ya da she will have written her thesis by the end of the semester. Semester'ın sonuna kadar ne yapacak? Tezini bitirmiş olacak. Yani bana şunu sorabilirsin aslında. Hocam bunu niye future tense'e yazmamış? I will complete it. İlk cümleyi alıyorum. My project. Bunu böyle yazamaz mıydı? Ben bunu projemi tamamlayacağım diye çeviremez miydim diye sorabilirsin. Zaten perfect tense'lerin kullanım alanları çıkıyor. Sen bunu will'le değil de bana will have verb 3 ile yazarsan ki örnek cümleme geri döneceğim bakın şu anda. Aynı cümleyi will'le değil de will have verb 3 ile yazarsan daha geçecek 3 işte gün var, 5 gün var diye süreçlere vurgu yapmak istersin. Çeviriden tekrar anla. Ben cumaya kadar bu projeyi bitirmiş olacağım. Ben cuma günü projeyi bitireceğim. O zamana kadar geçen sürece vurgu yapmak istiyorsan Future Perfect kullanıyor. Ya da sömestrin sonuna kadar tezini yazmış olacak. Daha süreç var. Olumsuz cümlelerde he won't have finished the report by tomorrow. Ne yaptım? Not eki ekledim ve raporunu yarına kadar bitiremeyecek diye çevirdik. Bitirmemiş olacak. İki tane ok olmuş. We will not have saved enough money by next year. Önümüzdeki yıla kadar yeteri kadar para biriktirememiş olmuş olacağız. Yani daha bir yıl daha var ama o süreçte bu iş olmamış olacak gibi bir yorum. Soru cümlelerinde. <coughs> Will they have built the new shopping mall? 2025 yılına kadar yeni alışveriş merkezini tamamlamış olacaklar mı? İnşa etmiş olacaklar mı? Ya da will she have learned French by next year? Önümüzdeki yıla kadar Fransızcayı öğrenmiş olacak mı o diye çeviriler yapıyoruz. Ve bir tane örnek, not düşelim daha doğrusu. WH kelimesinden sonra will artı özne ve have verb 3 yapısı geliyor. O da şöyle, eğer what'la, where'le, who'yla gibi şeyler soruyorsanız what will Have done, will have verb 3'ü gördün mü? Araya özneyi getiriyorsun. What will you have done by the time I return? Yani ben dönene kadar ne yapıyor olacaksın? Where will they have traveled by the end of the year? Yılın sonunda bakın ne yaptı yine? WH'den sonra will'i getirdi. Have verb 3. Arada özne var görüyorsunuz. Who will have completed the assignment ya da how many books will he? Son kez şurada göstereyim. Normalde bakın future perfect'in burada araya bir tane özne geliyor. How many books will he have read by next month? Önümüzdeki aya kadar kaç tane kitap okumuş olacak diye de çeviri yapalım. Şimdi Future Perfect Tense'de dikkat etmen gereken şeyler şunlar. Zaman bağlaçlarıyla yani bir by'la, by the time'la ve before'la ve until'le kullanıldığında time clause dediğimiz yani bağlaçlı cümle, simple present tense, main clause dediğimiz yerse future perfect tense ile kullanılır. Yani time clause ve main clause. Time clause diyebilme bunu. Bağlaçlı cümle ve diğeri diyebil. Bağlaçlı cümle çünkü genel olarak bizim bağlaçlardan sonra future tense gelmez, will gelmez. Hani when'den sonra will gelmez diye kodluyoruz ya hep bunu. Bağlaçların özellikle zaman bağlaçlarının hiçbirinden sonra will'i kullanamıyorsun arkadaşım. Ne yapıyorsun onun yerine? Geniş zaman, simple present, bazen böyle çok zorlamalara present perfect oldu ama present zaman olacak. By the time you got home, eve vardığında I will have finished cleaning the house. Sen eve vardığında ben evi temizlemeyi bitirmiş olacağım. Bahsettiğim olay verdiğim tarihte sen gelene kadar gibi tamamlanmış olacak. Before they arrive, onlar varmadan önce, gelmeden önce we will have prepared everything. Biz her şeyi hazırlamış olacağız. Ya da until he turns 30, 30'unu devirdiğinde, devirene kadar, 30 yaşını geçene kadar diye çevirelim. He will have visited at least 15 tane ülkeyi gezmiş olacak gibi. Bu açıklamayı yapmamın sebebi bağlaçlı cümlelerde future tense kombinasyonunu kullanacaksanız bağlaçtan sonra gelen zaman simple present, yani present zaman, sorry. Şurayı oku yanlış yere götürdük. Yanlış anlaşılmasın, hemen silerim. Şöyle. Turns. Diğer kalan yani main clause'da ise future perfect'leri kullanabiliyorsunuz. Şimdi anahtar kelimelere bakacak olursak yarına kadar. By tomorrow. By next month, next year, next week. By'dan sonra gelen zaman yapısı by the end of the day ve before long gibi ibareler kullanılıyor. By tomorrow, yarına kadar. I will have completed the task Da yazabilirdiniz, başa da alabilirsiniz, fark etmez. Yarına kadar görevi tamamlamış olacağım. By next week, by next year she will have started her own business. Önümüzdeki yıla kadar, gelecek yıla kadar kendi işine başlamış olacak. 2050'ye kadar bilim adamları will have made significant progress in space exploration. Uzay keşfinde muazzam bir gelişme kaydetmiş olacak. Özellikle Future Perfect ve Future Perfect Continuous arkadaşlar ÖSYM'nin sevdiği konular değil. Direkt soru olarak geldi mi? Hayır, ama by the time ve by yapılarıyla bir, özellikle paragraflarda, böyle metinlerde, akademik metinlerde, cloze test'te de oluyor. İki, belki bir zaman sorusunun içinde gelebilir. Onun için. By the end of the day, günün sonuna kadar he will have replied to all emails. Dediğim gibi bakın şu opsiyonel olarak yukarıda da vardı. Sona da başa da yazabilirsiniz. Şöyle alayım. He will have replied to all emails. Ne yapacak? Gün sonuna kadar tüm şeylere, maillere cevap vermiş olacak. Before long yapısıysa they will have launched. Çok da süre geçmeden, uzamadan iş. They will have launched a new version of their product. Ürünlerinin yeni bir versiyonunu launch daha önce de karşımıza çıkmıştı. Piyasaya sürmek diye çevireceğiz. Piyasaya sürecekler gibi. Future Perfect Tense için bu by ve by the time yapılarına ve before long yapısına dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi geldim Future Perfect Continuous'a. Burada bir şurada hata görüyorum. Onu bir düzeltelim. Future Perfect Continuous'un kullanımı will have been verb ing şeklindedir. Tamam. Yardımcı fiil yine will have yapısıdır. Will ve have. Çevirisi yapıyor olmuş olacağım. Çok zor değil mi? Yapıyor olmuş olacak ya da olacağım. Gel cümlelere bir bakalım. Şimdi by the year ve by the time yapıları burada da önem arz ediyor arkadaşlar. By the time bağlaçlarda zaten anlatacağım ama e kadar ya da dığında diye çevirdiğimiz, yani until ve when yorumu olan bir bağlaç. By nokta noktalarına geliyordu hatırla, tarihler geliyordu. Şimdi 2030'a kadar bilim adamları have been searching new treatments for decades. Yıllardır yeni bir tedavi üzerinde çalışıyor olmuş olacaklar. Future Perfect'te neydi? Bana bir zaman veriyordun. Verdiğin zamanda bahsettiğin olay bitiyordu. Future Perfect Continuous'ta aynı mantık. Bana bir zaman veriyorsun ama bahsettiğin olay verdiğin zaman da continue, devam ediyor. Yani 2030'da bilim adamları for decades, 10 yıllardır yeni bir tedavi bulmak için araştırmalarına devam ediyor.
By next summer, önümüzdeki yaza kadar. He will have been learning French for a year. Bir yıldır, pardon, bir yıldır Fransızcayı öğrenmeye devam ediyor. Öğreniyor olmuş olacak diye yorumlayacaksın ama bahsettiğin eylemin kaç zamandır devam ediyor olduğunu gösteriyor. By the time you arrive, sen vardığında ne yapıyorduk? Zaman bağlaçları kullandığımızda ilk tarafta geniş zaman alıyorduk, değil mi? Bak, ilk tarafta geniş zaman, ilk tarafta geniş zaman. Çünkü bağlaçlı cümlede future tense kombinasyonu yapacaksak bağlaçlı cümlem geniş zaman present, ikinci taraflarda will'i kullanıyorsunuz. Neden peki? Bağlaçtan sonra will gelmez diye. Sen gelene kadar I will have been cooking for 2 hours. 2 saattir yemek yapıyor olacağım. Sen geldiğinde 2 saattir yemek yapıyor olacağım. Sen <clears throat> başladığında, the movie starts, işte film başladığında they will have been waiting in line for half an hour. Yarım saattir sırada bekliyor olacaklar. By the time she graduates, ne yaptığında, işte o mezun olana kadar üniversitede 4 yıldır okuyor olmuş olacak gibi bir çeviriye sahip. Present Perfect Continuous Tense'in kullanım yerleri. Gelecekte bir noktada eylemi ne kadar süredir yapıyor olmuş olacağınızdan bahsederken biraz önce dedim ya, bana bir zaman veriyorsun. Verdiğin zamanda bahsettiğin olay devam ediyor olacak. Şimdi I will have been working on this project for 3 days by tomorrow. Yarına kadar ben bu proje üstünde 3 gündür çalışıyor olmuş olacağım ve devam edeceğim çalışmaya. By next year he will have been living in Japan for 2 years. Önümüzdeki yıl o Japonya'da 2 yıldır çalışıyor, pardon yaşıyor olmuş olacak. 2050'ye kadar biz 2050'de ya da ne yapacağız? Ay 10 yıllardır sürdürülebilir enerji çözümleri üzerine bir şeyler geliştiriyor olacağız. Ya da she will have been writing reports all day by the end of the day. Gün sonuna kadar birçok rapor yazıyor olmuş olacak gibi. Dediğim gibi Future Perfect'in mantığı bahsedilen eylem verdiğin tarihte devam ediyor olacak. Bitmiş olsaydı Future Perfect olacaktı, değil mi? Şimdi buraya kadar geldik arkadaşlar. Çok kısa bir perfect tekrar yaparak perfect anlatımını bitiriyorum. Şimdi özellikle son anlattığım dört konu. Past Perfect ve Past Perfect Continuous farkı. Hani teknik detaylarla işte şöyle olur böyle olur. Zaten kitapta da yazıyor, kendin okuyabilirsin. Doğru mu? Mantığını şöyle. Past Perfect geçmişin geçmişi miydi? Geçmişin geçmişi. Geçmişte olan iki tane olay var ve bu iki olayın ilkini yazıyordum. Yani ben şöyle bir cümle yazamaz mıyım arkadaşlar? Dün ne yaptın diye bir soru sordum sana. Tamam. Ya da şöyle diyeyim. Bakın. Ups. Tek cümleler anlatayım. Onun için farklı bir cümleye geçeceğim. Silgi. Kalem, yes.
When I arrived home, they had eaten their meal. Past tense'i görebiliyor musun? Ed ile yazdım ve past perfect had verb 3 ile yazılmış. Yani ben böyle bir cümle yazdığımda sen bu cümlede hangi olayın önce olduğunu görüyor musun? Ben eve vardığımda onlar yemeklerini yemişti. Sana bir timeline verdim. Burası past'ımız, şimdimiz ve future tense'imiz olsun. Dedim ki geçmişte iki tane olay var arkadaşım. Ben eve vardığımda onlar yemeklerini yemişlerdi. <clears throat> Birinci olay, ikinci olay. Şimdi benim eve varmam ve onların yemeklerini yemiş olması. Hangisi önce? Onlar yemeklerini yedi. Had verb 3 ile yazdım. Ben eve vardığımdayı 2 ile yazdım. Yani ben gelmeden önce yemeklerini yemişlerdi. Önce olan olayı past perfect attım. Bunda sıkıntı yok. Past perfect continuous ne biliyor musun? Aynı cümleden ortaya çıkacağım bakın. When I arrived home, ben eve vardığımda onlar, they had been eating their meal. Yemeklerini yiyorlardı. Aynı örnek. Past tense'de yine ikinci olan olayı, past perfect continuous'ta da ilk olayı yazdım. Bu sefer ne dedim biliyor musun? Ben eve vardığımda onlar benden önce yemek yemeye başlamıştı. Ben gittiğimde kaynanan seviyor diye bir olay var. Buna kaynanan seviyor tense'i de derler. O olayı kestim, gördüm. Yani ben gittiğimde birinci cümleye geldim bakın. Past perfect'e geldim. Dedim ki ben eve gittiğimde onlar yemek yemişler diye bir girdim hiçbir şey yok, görmedim bile. Ama ben eve vardığımda onlar benden önce yapmaya başlamışlar ve ben onun üstüne geldiysem üstüne geldin. Aa çok şanslı muhabbeti var ya, işte o past perfect continuous oluyor. Yani bu geçmişte olan iki olay birbiriyle karşılaşmıyorsa past perfect, karşılaşıyorsa past perfect continuous'a gidiyoruz. Hemen son notuma düşeceğim. Aynı mantık arkadaşlar Future Perfect'te de var. Future Perfect neydi? Biri will have verb 3 ile kullanılıyordu ki dedim ki they will have studied. They will have studied. Çıkmış bir soru var, onu hatırlamaya çalışıyorum. Tamam, hatırladım.
They will have worked on this project for 2 years next week. Biraz uzunca bir cümle oldu. Şimdi Future Perfect'i görüyor musun? Süreç var mı? Sana bir zaman verdim mi? Önümüzdeki hafta onlar bu proje üstünde 2 yıldır çalışmış olacaklar diye sana bir zaman verdim. Verdiğim zaman da bahsettiğim olay bitti demek istedim. Aynı cümleyi ben they will have been working diye yazsaydım. Yani future perfect değil de future perfect continuous'la yazsaydım anlam nasıl değişirdi? Cümlenin geri kalanı aynı diyelim. Onlar önümüzdeki hafta 2 yıldır bu proje üstünde çalışıyor olmuş olacaklar. Yani sen bu cümleyi future perfect ile görürsen bahsettiğim olayın, çalışma eyleminin verdiğim tarihte biteceğini. Ama future perfect continuous'la verirsem aynı olayın verdiğim tarihte bilmem kaç yıldır devam ediyor olmuş olacağını anlaman gerekiyor. Bu ne işine yarıyor? Son kez diyor ki, bakın bir paragraf sorusunda scientists will have been working diye başlıyor. Bilim adamları çalışıyor olmuş olacaklar ve çalışma devam ediyor olacak. Bu farkı sana kimse sınavda şık olarak sormayacak ama adam paragrafın giriş cümlesinde bu cümleyi kullanacak ve senin bu araştırmanın bilmem kaç yıldır devam ediyor olacağını anlamanı isteyecek. Şimdi arkadaşlar perfect ve tense anlatımlarımızı bitirdik. Bir sonraki konumuzda tense'lerin sorularını çözmeye başlayacağız. Görüşmek üzere.